Evet, ne yapıyorsun annem?
Pişi yapıyor. Biraz hamurumuz katı olmuş da Çınar.
He.
Yani de yapak şöyle ateşte daha çabuk oluyor.
O yüzden mi?
Evde hem koku çok oluyor hemen. Yapak hem uşağı da götürürsen.
Ama güzel kokuyor. Tamam.
Ablan götürür. Yok.
Aa şişti.
Hem ateşte daha çabuk oluyor. Hem de eve kokusu geliyor. Sığar mı bu?
Bilmem sığar mı? Sığar ya.
Neyse ke kenarına atak. Sonra düzelt.
O biraz büyük olmuş.
Aha, düzeltiriz.
Çok güzel kokuyor.
Okey mi? Ha, şimdi bir çay demleriz. Biz seninle burada yeriz.
Tamam.
Kalanları da eve götürürüz. Burada kalır ya.
Hatta şöyle bir oturak da yaptık.
Aha. Çınar'ın eseri abisine.
Abimle ikimiz bayağı uğraştık yaptık. Daha çok yaptık, yapacaktık da eve gittik.
Ha, bak kızardı. Nar gibi.
Gayet de güzel oldu.
Ya böyle şeyler ateşte güzel oluyor. Hem daha çabuk oluyor. Aha. Çatalımız halloldu.
Heh.
Sen bize yeni bir çatal alıp geleceksin.
Hayır.
Evet. Yere düşürdüm bakalım.
Of ya.
Peçete olsa silerdim de peçete var mı?
Peçete vardı. Aa şurada var.
Nasıl silip zaten toprağa düştü. Toprak da pis değil ya.
Bir sil geçti.
Dur. Toprağın üstüne düştü şu an. Toprak da pis olacak hali.
Yandı yandı.
Bizden temiz toprak alır. Biraz da kızarıyor böyle.
Neden yavaşladı ya işlem? Neden bu kadar yağ yapıyorsun yağla?
Ee, nasıl kızaracak Çınar? Ya bak, eski tavaları iyi ki atmamışım. Ahırda işe yaradı.
<laughs>
Bir tane sapı kırık vardı. O da duruyor. İşe yarar.
İyi.
Bir daha şey deriz ya. Böyle ateşte. Buraya babam biraz odun getirsin.
Ben diyorum bunların neden şekilleri hiçbir zaman benzemiyor? Demek ki orada öylesine yaptığınızdan olur.
Şekilleri mi?
Evet.
Öylesine yapar yapar atacağız.
Kim uğraşacak?
Tamam. Şimdi özel şekil ne derim ben bu hamura şimdi?
Kaç tane çıkar?
Vallahi bilmiyorum kaç var ya hamur. Ya. Nasıl acaba? Nasıl?
Kokusuna bayıldım.
Bayıldın mı kokusuna? Çınar böyle şeyler arkadaşlar seviyor. <laughs> Gerçi pişiyi kim sevmez ama.
<laughs>
Ha denendi pişimiz.
Şimdi bak izleyeceğim. Bakalım nasıl şişiyor. Koy bir tane daha.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Ana.
Aslında evdeki o büyük şeye getirek. Uşaktakine.
Neyi?
Çatala.
Ha.
Şimdi düzenimiz de yok ya hemen. Ne oturan var ne bir şey var.
Yanmadın değil mi?
Yok yok yanma. Anneler kolay kolay yanmaz.
Ben şunu bir ittireyim.
İttir ittir ittir. Ayağına ittir ki yapalım. Anne kolay kolay. Bismillahirrahmanirrahim.
O çok tombul oldu.
Hı hı. Buna bir demir şey şiş olsa şiş de olur ha. Bir tane evden şiş getirek mi?
Şiş mi? Şiş nasıl olacak?
Ha, şiş olsa daha rahat olur.
Şişi mi geçireceksin?
Hı, kebap yaptığımız şiş yok mu?
Evet.
Ama
Bak koydun şu anda minicik şeyi. Bakalım nasıl şişecek.
şişer şişer.
İzliyorum.
Şu çaydanlığı da kenara koysaydık kara çaydanlığı. Bir tane de bize kara çaydanlık lazım. Şuna Tam yeterli olur. Gece tütmeye başladı açına.
Ne?
Tahtalar tütmeye başladı.
Ha.
Palet yerim ha. Bunlar tütmeye başladı.
Çok sıcak.
Az kaldı. iki üç tane kaldı. Çok bir şey kalmadı.
Anne görüyorum hamurun içine. Leğen içine daha çok var.
Görüyor musun? Yok kuzum. Üç tane çıkar.
Benim için on tane anca çıkar.
Yok.
Ay yanıyorum. Serinleyeyim diye kafamı yakadım.
Ha.
Onlar bile buhar oldu.
<laughs> Senin bir kafan.
Yanıyorum.
Bak güzel kızardı Çınar. Tombul tombul.
Ay yanıyorum.
Büyük. Bak sen güneşte yanmadın. Büyük büyük yap.
Zaten büyük büyük yap.
Çabuk gitsin.
Gölgeye geliyorum ben ya.
Gel. Kapat video.
Neden güneş?
Ne oldu kızlar? Günaydın. Bak sizin için nerelerden geldim. Gördünüz mü? Suyunuzu değiştirmek için güzel kızlarım. Kuşum. Ay. Tavuklar yeni olduğu için arkadaşlar dışarı salmıyoruz daha. Henüz daha yumurta tavuğu değil. Bunlar küçük. Ferik dediğimiz yani yarkalar. Daha henüz çok küçükler. Dışarı salmıyoruz. Daha yeni geldi. İki gün oldu. Biraz ahırına alışsın hem kümese alışsınlar. Ahır dedim, kümes yani. Kümese alışmaz dışarı salmıyorum. Geliyorum, sularını değiştiriyorum. Gidiyorum her gün. Buraya alışınca kadar. İnşallah kuzularımız da gelirse benim küçük çiftliğim biraz daha büyüyecek inşallah. Biraz korkuyorlar benden. Ne oldu kızlarım? Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Müzik sesi gibi sesleri. <laughs> Canlarım benim. Evet, köstebek savarımız da ne işe yarayacaksa artık bilmiyorum. <laughs> Köstebek yok da çok şükür. Köstebek savarı yine de yaptık. Bu arada günaydın arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Günaydın demeyi unuttum. Günaydın dedim, hoş geldin demeyi unuttum sizlere. Vallahi köye çok güzel yağmur yağmış. Dün uşağa pek yağmadı. Bir serpti geçti ama dün ben buradaydım. Yine böyle çiğledi geçti. Yağmadı. Bugün maşallah yani herhalde ya gece yağmış bu. Bu tarafa. Çünkü uşağa gece yağmadı. Bu tarafa iyi yağmış belki çamur. Bu bahçede çalışamayacağım. Kabak çiçekleri var biraz açanlar. Onları alacağım. Kabakları kopartıp şu çiğinin geçmesini bekliyorum. Biraz kabaklar çok sulu. Onların geçmesini bekliyorum. Ondan sonra kabak çiçeklerini alacağım. Kabakları kopartacağım. Ondan sonra çekip eve gideceğim. Bugün burada pek işim yok bahçede. Bugün ev temizliği yapacağım. Patatesleri normalde dolduracağız bugün. Bir sırası kaldı dolmayan. Dün birazını doldurmuştum. Şu, şurada iki üç kök karpuz vardı. Onları da göstereyim size. Şöyle göstereyim arkadaşlar. üç kök karpuz buraya dikmiştim. Ben yer kalmayınca patateslerin yanına diktim. Nasıl olur olmaz bilmiyorum o kadar. Da yine de diktim şuraya. Bir tane de şurada bunlar ben Besni'ye gidince hepsi kurumuş arkadaşlar. Sulayan olmayınca kurumuşlar. Şu bir tanesi yine kalmış. Şimdi geldiğimden beri suyum kocamandı ben gittiğimde bunlar. Buraya da zaten diken sarmış. Sarımsakları ben aldım zaten, sarımsaklarda pek hayır yoktu. Gene iyi kötü yeriz diye topladım. Şurada da bir karpuzumuz var. Bunları bir çanak içine alalım da dedim. Köklerini hem dolduralım. Bu dikenleri alalım dedim. Bugünkü işim buydu. Ama maalesef ki bugün bu işleri yapamayacağım. Çamur çünkü. Buralara diken sarmış. Bismillahirrahmanirrahim. Baksanıza otun kocaman. Bu tarafa pek yetişemedim ben, bakamadım. İnşaattı, Besne git gel, şu bu bayram derken bu tarafa bakamadık. Otlar iyice taladı burayı. Şu dikenleri nasıl edeceğiz bilmiyorum.
Kökünden alabilir miyim? Eldiven de yok ya ama elimde şimdi. Dur bakayım alabilecek miyim? Neyse alamayacağım herhalde. Altına bir semizotu büyümüş kocaman. Çok güzel olmuş. Neyse. Sen biraz daha büyük, ben seni alayım. Bunu da arkadaşım Zeynep'e götüreceğim bu semizleri de. Bakalım buralarda da semizler çıkmıştı ama çıkmış mı bir bakayım. Ha, küçük küçük çıkmış ha buralarda da. Bura çok sulanmadığından kurumuş buradaki semizler. Ha, yerde mini mini kalmışlar da pek gözükmüyor. Şu karpuzları düzeltmedim ama çamurda giremeyeceğim herhalde bugün. Bakalım buralarda hep diken. Şimdi işte bunları bir temizlemek lazım aslında ya. Bugün işim bu otları temizlemekti. Oo, çok kuvvetlenmiş. Oh. Bismillah. Ha gayret diyeceğim ama bunun çapını sökmek lazım. Yoksa aslında pıtır pıtır da sökülüyor çoğu. Bunları söksek iyi de çamurda nasıl çalışacağım onu bilmiyorum. Oo. Bakalım ben bir gayret daha edeyim. Burada bir sarımsağımız kalmış. Bakalım ben. Ha gayret diyeceğim. Telefonu kapattım da öyle çekeyim. İki elimle.